Canlarım selam. Ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sayfamızı açtık. Şimdi güzel sorular var. Bu testte de yine şunu bir tam ekran yapalım. Yaptık. Şimdi birinci sorumuz şu. Analitik düzlemde y eşittir iki x kare parabolü ile x eşittir dört doğrusu ve D köşesi parabol üzerinde olan A B C'de dikdörtgeni verilmiş. Ne diyor? B C dört tane D C alan A B C D kaçtır? Şimdi soruyu şöyle yapacağız. Şuradaki uzaklığı bir kullanalım. Şuraya ben K dersem B C dört K olacak. O zaman şuradaki A B yani D C fark etmiyor. K. Buradan çıkan B C dört K. Peki o zaman benim şu D noktam parabolün üstünde olduğu için köşe koordinatları ne gelecek? Dikkat ederseniz şuranın tamamı dört birim. O zaman burada K varsa buraya dört eksi K kaldı. Yani dört eksi K'ya dört K olacak. Benim koordinatlarım bunlar. Peki bu parabolün üstünde denklemini sağlayacak. Yani dört K eşittir. Buradan x yerine dört eksi K yazarsam iki çarpı dört eksi K'nın karesi oldu. Peki şununla şu gitti. Burası iki K eşittir. Ben buranın karesini alırsam birincinin karesi K kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz K. İkincinin karesi on altı. iki K'yı bu tarafa at. K kare eksi on tane K artı on altı eşittir sıfır geldi. Buradan çıkan sonuç çarpanlarını ayırırsan K'ya K yazacaksın. Şurası ise sekize iki olur ama eksi eksi olur. K buradan sekiz gelir, K buradan iki gelir. Ama benim aradığım K değeri bir kez dörtten küçük olmak zorunda. O zaman K iki. K iki ise o zaman benim dikdörtgenim şöyle bir dikdörtgen. Şurası iki birim, şurası sekiz birim. Alanı da kaç gelir? on altı geldi. Geçtim ikinci soruma. Parabolü ile Y, e, bir doğrunun kesim noktaları A B. A B doğru parçasının orta noktasının ordinatı. Şimdi canlarım bunu şöyle yapacağız. Ben bir parabol çizdim. Bir tane de doğru çizdim. Şimdi bunların kesiştikleri noktalar, hatırlıyorsanız bu iki ifadeyi birbirine eşitliyorduk. X kare eksi üç x artı yediyi kime eşitliyoruz? Tabii ki x artı beşe eşitliyoruz. Niye? Bunu karşıya attığım zaman o geliyor. X kare olur. Eksi dört x oldu. Artı iki geldi. Şimdi ifade çarpanlarına ayrılmıyor. Çarpanlarına ayrılmadığı zaman çok sıkıntı yaşıyorsunuz ama iş basit. Bak şurası x bir olsun, burası x iki olsun. Bunun orta noktası burasıdır. Yani o noktanın koordinatları x bir artı x iki bölü ikidir. Peki buna karşılık gelen y değeri ise f x bir artı x iki bölü ikidir. Yani doğruda yerine yazacaksın. Tamam, o zaman bunun kökler toplamı x bir artı x iki ne geldi? dört geldi. E bunun yarısı ne oldu? iki oldu. O zaman gel doğruda yerine yaz. Yani y eşittir x artı beş diye. iki yazacaksın yerine yedi gelecek. Doğru cevap da E şıkkı olacak. Canlarım mevzumuz bu. Geldim şimdi bir sonraki soruma.
Bir sonraki soru güzel bir soru. Parabol y eşittir bir doğrusuna teğet olduğuna göre bu parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi canlarım burada neye dikkat edeceksiniz? Tabii ki bu iki ifade birbirine teğetse deltası ne olmak zorundaydı? Sıfıra eşit olmak zorundaydı. O zaman deltaya baktığım zaman bir, ben önce bunları bir birbirine eşitleyeyim. Eşitlediğim zaman ne gelecek? X kare eksi iki tane, yani şu ikiyi bir içeriye atayım. Orada böyle sıkıntı olacak bize. ikiyi içeri atarsam iki a artı iki x artı a'nın karesi eksi iki eşittir sıfır geldi. Bu geldi. Bu ifadenin deltası sıfıra eşit olacak ki birbirine teğet olsun. Peki deltaya baktığın zaman b kare yani iki a artı ikinin karesi eksi dört tane c a'nın karesi eksi iki, a'sı da bir. biri yazmaya gerek yok. Eşittir sıfır yazdık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Dağıtacağız. Birincinin karesi dört a kare yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz tane a geldi. Artı dört eksi dört tane a kare artı sekiz eşittir sıfır oldu. Peki dört a kare dört a kareyi götürdü. sekiz a var mı burada? Var. dört artı sekiz on iki oldu. Karşıya attım. Eksi on iki oldu. A buradan kaç geldi? Eksi üç bölü iki. A'yı eksi üç bölü iki bulduk. Bizden istenen şey ne? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Y eksenini kestiği nokta her zaman şuradaki sabitti. Unutmayacağız. Önemli bir kısım. O zaman A'nın karesi eksi bir eşittir. Eksi üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört. Eksi birden beş bölü dört geldi. Mevzumuz bu canlarım. Evet. Yani doğru cevap A şıkkı. Geldim bir sonraki soruma. Bir sonraki sorum ne? Bir parabolün doğrusuna en yakın noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir yolu izliyoruz. Buna benzer bir soru çözdük önceki testlerde. Bu benim parabolüm. Şu da benim y eşittir iki x eksi beş doğrum. Buradaki en yakın noktayı bul diyor bana. Parabolünün doğrusuna en yakın noktası. O noktanın özelliği oradan geçen doğru öbür iki x eksi beşe ne olmak zorunda? Paralel olmak zorunda. Yani y eşittir iki x artı k gibi bir doğru olacak. O zaman bunlar birbirine ne? Teğet. Yine delta eşittir sıfır. Türev bilenler türevden çok rahat çözülüyor bu sorular. Ama mecburen biz şu an paraboldeyiz ve bu çözümleri yapmak zorundayız. At bir tarafa x kare artı iki x artı üç eksi k eşittir sıfır. Bunu bitirdik. Bunu bitirdikten sonra adımımız ne? Delta'nın sıfıra eşit olması. Peki delta'nın sıfıra eşit olması için b kare yani dört eksi dört çarpı üç eksi k eşittir sıfır. Burası ne olur? dört eksi on iki artı dört tane k eşittir sıfır. K buradan ne geldi canlarım? Tabii ki Yani sekiz olur. iki, dörde bölersen iki geldi. K'sı iki. O zaman benim ifadem şu oldu. K'sı iki ise x kare artı iki x artı bir eşittir sıfır oldu. E burası nedir canlarım? Tabii ki x'e x, bire bir, yani x artı birin karesi ya. Demek ki bunlar x eşittir eksi birde kesişiyorlar. Peki ama bana ordinatını sormuş. Eksi biri de yerine yazıp bulacağım. Şurası iki x artı iki ya. K'yı iki bulduk şurada. O zaman yerine eksi bir yazarsam cevapta ne gelecek? sıfır geldi. Mevzumuz bu. Biraz uğraştırıcı sorular ama yani elimden geldiğince basite indireceğim. Olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar bunlar birbirine eşitse bunların toplamının yarısı iki m artı n, iki m artı n artı iki bölü iki benim tepe noktamın yani r'sine eşittir. R'sine eksi b bölü iki a'dan bakarsak sekiz m oldu. Eksiler birbirini götürdü. Burası dört oldu. Yani iki m gelecek. Ben buraya geldim. iki m'yi yazdım. Unutmayın bunların toplamının yarısı r'ye eşit. Peki canlarım iki m iki m dört tane m. N n iki n artı iki eşittir dört m. Buradan dört m'ler birbirini götürdü. iki n eşittir eksi iki. N değeri buradan kaç geldi? Eksi bir geldi canlarım. Mevzumuz bu. Geçtik altıncı sorumuza. Parabolünün O Y eksenine göre simetriği G X parabolü. F X parabolünün x eşittir bir doğrusuna göre simetriği de H X parabolüdür. H X ve G X parabollerinin kesim noktasının apsisi kaçtır? Biraz bizi uğraştıracak ama elimden geldiğince işi basite indireceğim. bir. Canlarım G X parabolü y eksenine göre simetri ya. Aslında G X dediğim parabol şu. F eksi x. Y'ye göre simetri bu demekti. O zaman yazarsak yine x kare olur. Eksi iki x olur artı altı. Şimdi şu benim parabolümü bir çizeyim şuraya. Çizdim. Şimdi koordinat sistemini çizdik önce. Burası x artı birin karesi. Yazayım böyle. Artı beş olduğunu görelim. Yani bunun tepe noktası şu an eksi bire beşte. Şu benim parabolüm. Tamam mı? Bunun kime göre simetrisini alacağım? X eşittir bir doğrusuna göre. Şimdi bu aradaki mesafe iki birim. iki birim bu tarafa gelirsek ne olur? üç olur. Yine şurası beş olacak. Benim parabolümün tepe noktası bu sefer fx eşittir. Yani x eksi üçün karesi artı beş olacak. Anlaştık mı? Niye hocam buraya a'sını yazmadı? Çünkü bunun baş katsayısı değişmeyecek. Yani burası x kare olacak. Eksi altı x artı dokuz artı on dört geldi.
Şu da benim hx parabolüm. Daha doğrusu ben buraya f yazdım ama kusuruma bakmayın. Bu benim hx parabolüm. Hx parabolü de şu. Yeni oluşan bu şekilde. üçte ve tepe noktası da beşte. Bunları ne yap diyor? Kesiştir diyor. Kesiştirelim. X kare art, e, x kare eksi altı x artı on dört ile kimi kesiştireceğim? X kare eksi iki x artı altıyı. X kareler birbirini ne yapacak? Götürecek. O zaman bunu buraya attım. Eksi dört x. Bunu bu tarafa attım. Eksi sekiz. X buradan kaç geldi? iki geldi. Apsisini sormuş. O da iki. Mevzumuz bu canlarım. Şimdi geçelim bir sonraki soruma. Bir sonraki soru yeni nesil bir soruya benziyor. Aşağıdaki manzara resminde tepe fx eşittir on beş eksi iki x eksi x kare denklemiyle belirlenmiştir. Biraz şöyle A ve B noktalarının zemin olan uzaklıkları eşit ve yedi birimmiş. Yani zemin herhalde deniz zemin, yani onu söylemeye çalışıyor. A ve B noktaları arasındaki uzaklık en az kaç birimdir? Şimdi canlarım şöyle bir şey yapacağım. Ben şuraya ve şuraya yedi birim olacak şekilde bu ifadeyi düzenleyeceğiz. Tamam mı? Burası yedi birim. Peki güzel insanlar, ben şurayı bir analiz edeyim. Bence önce denklemi bir analiz edelim. Eksi x kare eksi iki x artı on beş eşittir sıfır dedik. X'e x yazdık. Biri eksi olacak. Buraya beş, buraya üç ama hangisi eksi olacak? Tabii ki çapraz yazacağım için şöyle olacak. Eksi aşağıdakinde olacak. X buradan eksi beş gelir. X buradan üç geldi. Şimdi burada çıkan sonuç benim aslında şu manzara resminde tepe denklemiyle belirlenmiş. Burası herhalde anladığım kadarıyla koordinat sistemi çizdiğimiz zaman şöyle, tamam mı? Ee, burası kaç noktası? Şu, yani kesiştiği yer şurası kaç noktası olacak? Eksi beş noktası olacak. Bura kaç olacak? Şurada üç olacak. Tamam. Şimdi bu A ve B noktalar arasındaki uzaklık en az kaç birimdir diye soruyor. Birincisi şu. Şuradaki mesafe yedi birimse ben bu ifadeyi yediye bir eşitleyeyim. Tamam mı? A ile B arasındaki mesafeyi bir yediye eşitleyeyim. O zaman on beş eksi iki x, bir saniye kusuruma bakmayın. Eksi iki x eksi x kare eşittir yedi. At bu tarafa x kare olur artı iki x olur eksi sekiz oldu eşittir sıfır. X'e x yazdım. dörde iki yazdım. Sadece şurasına eksi koydum. X buradan iki geldi. X buradan eksi dört geldi. O zaman bunların kesiştikleri noktalar eksi dörde iki olacak. Yani aradaki mesafe en az altı birim oldu. Soru güzel ama sözelinde bir sıkıntı var. Yani hani zemin neresi onu belirtmemiş tam. İkincisi bu denklem hani parabol şeklinde oluşan tepe hiç parabole benzemiyor. Hani ufak bir sıkıntı olmuş. Yani şu şekil hani şöyle olsaydı, bunu döndürmeseydi sanki böyle çembere dönüyor gibi. O yüzden ufak bence bir sıkıntı var ama soru bence yani bu haliyle bile güzel. Onu söyleyeyim. Geçtim sekizinci soruma.
Çıkmış bir L Y S sorusu tepe noktalarında kesişmekteymiş. Canlarım şu e, kırmızı değil de, evet kırmızı değil mavi. Mavinin tepe noktasına bir bakalım. Mavinin tepe noktasının denklemini biliyorum çünkü. R'si kaç? bir. O zaman şu ifade bire sıfırdan geçiyor. Yani şuradaki hem kırmızı hem mavi. O zaman bir yazarsam eksi bir artı b artı c eşittir sıfır. Niye? bire sıfır dedik. B artı c buradan kaç geldi? bir geldi. Bu birincisi. İkincisi mavide ne yazarsan, şurada ne yazarsan dokuz oluyor. O zaman gelin ona bir bakalım. X kare eksi iki x artı bir eşittir dokuz dedim. dokuz attım karşıya, x kare oldu. Eksi iki x oldu. Eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Bura geldi. Bundan sonra ne yapacağız? X'e x yazacağız. Eksi dörde iki yazacağız. X buradan dört oldu. X buradan eksi iki geldi. Demek oluyor ki bunlar eksi ikide kesişiyorlar. Peki G sıfır o zaman eksi iki yazınca da bir de kırmızı da dokuz olacak. Eksi iki yazarsam karesi dört ama eksi dört eksi iki b artı c eşittir dokuz. Eksi iki b artı c eşittir on üç geldi. E peki bir de ne var elimde? B artı c eşittir bir var. Taraf tarafa çıkartırsam eksi üç b eşittir on iki. B buradan kaç geldi? Eksi dört. B'yi eksi dört buldum. O zaman B eksi dört ise C kaç? O da beş. O zaman G sıfırı sormuş. E G sıfır kim? C. C'de kaç geldi? beş. Doğru cevap C şıkkı. Geldim dokuzuncu soruma. Parabolü eksi bir P noktasına göre simetrik iki noktada kesiştiğine göre. Soru çok basit. Şöyle bir parabol var. Şöyle bir doğru var. Bunlar eksi bire P noktasında simetrik iki yerde kesişiyor. O noktaya göre. Peki buradan çıkan bir sonuç var. Yine söylüyorum. Şurası kesiştikleri noktanın x biri. Bura kesiştikleri noktanın x ikisi. X bir artı x iki bölü iki eksi bire eşittir. Peki nasıl yol izleyeceğiz? Şöyle yol izleyeceğiz. iki x kare eksi beş x artı iki k eşittir mx artı altı. At karşıya iki x kare eksi ne gelecek? beş eksi m, şöyle olalım. Şurayı böyle parantezi alalım. Eksi parantezini alalım. Sonra iki k eksi altı eşittir sıfır olsun. Tamam. Burada k ile bir işimiz yok ama yani yazarımız vermiş. P ile de bir işimiz yok. Olsun. Kafa karıştırmak için yapılan hamleler bunlar. Şimdi kökler toplamı ne? beş artı m bölü iki. Bir daha onu ikiye böleceğim. Bu kime eşitmiş? Eksi bire. beş artı m eşittir eksi dört. M buradan kaç geldi? Eksi dokuz.
Doğru cevabım A şıkkı. Güzel bir soru. Bak tekrar özetliyorum. Bu doğruyla bu parabol buna göre simetrik yerde kesişiyorsa bu bunun orta noktasıdır. Toplamlarının yarısı eksi biri verecek. O zaman kökler toplamını düzenlemek için önce bir tarafa attım ifadeleri. Attıktan sonra düzenlemeyi yaptım. Geldim onuncu soruma. Ne diyor? A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde orijinden geçen parabolü kullanılarak şu paraboller elde ediliyor. Ve bunların tepe noktaları alan on altı birim kare, on altı birim kare olan üçgenin köşe noktaları. Şimdi ben bir koordinat sistemi çizeyim. Şöyle şuraya çizdim. Canlarım neye dikkat edeceğiz? Bunun tepe noktası A'ya eksi B. A ve B de pozitif sayıysa o zaman şurada A var. Şuradan aşağı indiğimde şurada da eksi B var. Şu benim asıl tepe noktam. Şimdi Px artı A. Artı A yazdığı zaman sola gideceğiz. A birim. Geldik. B birimde yukarı çıkacağız. A birim sola geldiğimde orijine gelir. B birim yukarı çıktığın zaman tam şurası olur. Bu birincinin tepe noktası. Bura birincinin. Şimdi ikincisi A birim yine sola geldin ama bu sefer B birim aşağı indin. Aşağı inersen bu sefer eksi iki B oldu. Yani şurası. Bir tanesi de burası. Üçüncüsü A birim sağa geldi. iki A. B birim aşağı indi. Yani burası. O zaman benim oluşan üçgenim şu. Şunun bir rengini ayarlayayım. Birincisi şöyle çizdim ve geldim şurayla birleştirdim. Bu benim üçgenim. Peki bu üçgenin kenarları kim? iki B. Diğer kenarı ne? iki A. Alanı neymiş? iki A çarpı iki B bölü iki eşittir on altı. İkiler birbirini götürdü. A çarpı B buradan kaç geldi? sekiz. Bunu buldum. Bunu bulduktan sonra soru A ile B'nin toplamını istiyor. Ama bir şey kullanmadım. Altını çizdiği yer orijinden geçiyor. Yani sıfıra sıfır bunu sağlayacak. sıfır yazarsam sıfır eşittir A'nın karesi eksi B. B eşittir A'nın karesi. B yerine A kare yazarsam A küp eşittir buradan sekiz. A kaç geldi? iki. A iki ise B kaç geldi? dört. Toplamını sormuş. O da altı. Mevzumuz bu canlarım. Geçtik on birinci sorumuza. Parabollerin tepe noktalarının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Gelin önce bunun bir R'sini bulalım. R neye eşit? Eksi B bölü iki A. Anlaştık mı? O zaman yazarsak ne gelecek? Eksi iki K bölü ne gelecek canlarım? Ne gelecek? Ne gelecek? Tabii ki iki gelecek. Buradan eksi K geldi. Şimdi K'sını bulun. K'sı ne gelecek? Yani bu aslında K yazmayalım. Çünkü burada K vermiş ya, kafamız karışır. F eksi K'yı bulalım. O da ne gelecek? K kare eksi iki tane K kare sonra Ne gelecek? Ne gelecek? K eksi üç gelecek. Tamam. K yazdım. Eksi K yazdım. Bu oldu. Buranın düzenlenmiş hali eksi K kare artı K eksi üç. Şimdi canlarım bak. Burada geometrik yerde hep şunu yapacağız. X dediğim ifade eksi K'ya eşit. X dediğim. O zaman K neye eşittir? Eksi X'e eşittir. Yani Y eşittir diyeceksin ki o zaman burası K yerine eksi X yazarsam karesi yine artı X ama önünde eksi olduğu için eksi X kare. Sonra burası eksi X olacak, sonra da eksi üç olacak. Yani eksi X kare eksi X eksi üç. Bak özetleyeyim. Biraz sıkıntılı bir şey. Önce R'yi buldum. R ne geldi? Eksi K. Yerine yazdım. K'sını buldum. Bu geldi. Şimdi denklem bu. Şu bak sarıyla gösteriyorum onu. Ya da kırk maviyle göstereyim. Denklem bu. Şimdi ben ilk başta hani x dediğim eksi k'ydı ya. Buradan k'yı çektim. K neymiş? Eksi x. O zaman k gördüğüm her yere eksi x yazacağım. İfadeyi bitireceğim. Geldim on ikinci soruma. Bir sonraki soru on ikinci sorumuz. Evet, aşağıda fx eşittir ve gx parabolleri verilmiş. İkisini parabolleri verilmiş. Ne diyor? O A, O B, O C arasında bir ilişki var. Gx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilir diyorsa ihtimaller farklı. Şimdi ben buraya K desem O A'ya üç K diyeceğim. O C'ye de üç K diyeceğim. Bunları yazdım. Peki O B K, şurası K'ymış. O A üç K, burası üç K ama bunun kökü eksi üç K olacak. O C'de üç K, burası da üç K geldi. Peki ben neyi biliyorum? Bunların tepe noktalarının ordinatlarını da eşit vermiş. Büyük bir ihtimal orada bir şey yapacağız. Bir, buradan aşağı bir diki indirsem. Buradan aşağı bir diki indirsem. Burası toplamda dört K. dört K olduğu için yarısı iki K. Yani şuradaki tepe noktam eksi K. Buradan dikkat edersek burası K, üç K, aradaki mesafe iki K. Şu aradaki mesafe yarısı gelecek iki K da burası olacak. Peki canlarım ben bir fx'i yazmaya çalışayım. Fx neye eşit? Baş katsayısı dört olduğu için dört çarpı x artı üç K çarpı x eksi k oldu. Bu benim fx'im. Peki gx'i yazmaya çalışırsam baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı ama bir kökü yine k olduğu için x eksi k. Diğer kökü de x eksi üç k. Peki bunları yazdık. Bunları yazdıktan sonra ne yapacağız? Büyük bir ihtimal tepe noktasına gideceğiz. Çünkü f eksi k değeri ile g iki k değerleri birbirine eşit. O zaman eksi k yazarsam dört çarpı f'te yazıyorum. Burası iki k oldu. Eksi k yazarsam eksi iki k oldu. Eşittir. A çarpı iki k yazarsam k oldu. iki k yazarsam eksi k geldi. Peki canlarım dikkat edin. Şurada k'lar birbirini götürecek ama yazayım ben. on altı tane on altı tane eksi on altı tane k kare eşittir. Eksi a k'nın karesi oldu mu? Oldu.
Peki eksiler birbirini götürürse a değeri kaç geldi? on altı geldi. A on altı ise benim şuradaki fx parabolüm şu oldu. Ne geldi canlarım? Tabii ki dört x kare artı on altı tane x artı b geldi. Peki a'sı on altı ise bu ifadede bir kez başında on altı olacak. Yani a on altı gx. on altı tane ile başlayan da sadece E şıkkı, doğru cevap E şıkkı deriz. Hani burada K'yı da bulabilirim ama gerek yok. O kadar işleme gerek yok. Çünkü burada bu sefer bir de kesişme noktalarına bakacağım. Yani uğraştırır bizi ama zaten sen A'yı on altı buldun mu baş katsayısı on altı olan sadece burada bu var. Geldim on üçüncü ve son soruma. Biçiminde tanımlanan bir f fonksiyonu birebir ve örtendir. Buna göre m artı n toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Birebir ve örtenmiş. Peki canlarım, bu parabol kolları yukarı doğru olan bir parabol. Şimdi bu parabol birebir olmaz. Mecburen birebir olması için bir yerde kısıtlamam lazım. O da tepe noktası olacak. O zaman ben eksi sonsuzdan başlamışım. Kaçta duracağım? Eksi beşte duracağım. Yani R'si bunun eksi beş. Eksi beşe karşılık gelen değer de, yani bunun en küçük değeri de K'sı, o da eksi bir. O zaman yazalım. Eksi b bölü iki a eksi m bölü iki eşittir eksi beş ise m değeri buradan kaç geldi? on geldi. M'yi bulduk on. Peki K'sını yerine yazıp bulacağız. O zaman ilk başta bir ifadeyi bir düzenleyelim. Fx eşittir x kare artı on tane x ve artı ne yazdık? F eksi beş değeri de neye eşit olacak canlarım? Tabii ki eksi bire. Eksi beş yazarsam buraya yirmi beş. Buraya eksi beş yazarsam burası eksi elli. Artı n eşittir eksi bir. Burası eksi yirmi beş yaptı. Attım karşıya, artı yirmi beş oldu. yirmi dört. N'de yirmi dört. M artı N'nin en büyük değeri de kaç geldi? otuz dört. Böylelikle testimizi bitirdik. Biraz uğraştırıcı bir testti. Sorular yani ortanın bir tık üstüydü. Tamam mı canlarım? Elimden geldiğince detaylandırıp anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.